Kral benim. Yeah. Kral benim. Kral benim, kral benim. Kral benim, kral benim. Kral benim, kral benim. Kral benim, kral benim. Çeki salla babana, keşi vere dur. Yazarı bir kere salla ya da dibe vur. Seri hareket, besto şeset. Çöken duman gözlerine ağır darbeler vurur. Bak bana arada bir laf sana, hak bana. Seni zorlayan manitayı bana yolla. Tek tabanca takılan iki kişi faça. Kaç kaça vize yok ki baş başa takıl maça. dokuz round üzerinden dört round avans sana. Üzerine bahis koyalım ortaya. Var mısın hedefte, dar mısın? on beş kıratlık pırlantada parlasın. Önümdeki fahişe kalçayı sallasın. Yüksek hedefleri masa başı para tavlasın. Bir haftada başa sarsın iki tarafta zifiri karanlık, ayrı ayrı safta. Sözlerimiz kalmadı lafta. Kapıları zorlama, açılacak sanma. Kaçık ritimleri saldık, üstüne bakma. Şakaklarına damlayan batı kent yağmuru. Yolunu kaybetme, hayatına mal olur. Kapıları zorlama, açılacak sanma. Kaçık ritimleri saldık, üstüne bakma. Şakaklarına damlayan batı kent yağmuru. Yolunu kaybetme, hayatına mal olur. Saldır, ah! Bunu kaldır. Cehennemden ödemeli çaldır. Dans eden cesetleri aldırdırdım. Tırlatanları hatırlatı hatırım varsa tattırır, yoksa hoplatır. Farksa nah kapanır. Aklını aldın kaltağın ahını bir kenara bırak, elindeki ıslak tangayı. Sor bakalım var mı dalgası, halkası dar mı? İçi pırlanta dolu kumbarayı patlatmalı. Ilık esen rüzgarın kaynağı, para sayma makinası, beyzbol rap bankası. Dikkat sonraki battle haftası. Kapıları zorlama, açılacak sanma. Kaçık ritimleri saldık, üstüne bakma. Şakaklarına damlayan batı kent yağmuru. Yolunu kaybetme, hayatına mal olur. Kapıları zorlama, açılacak sanma. Kaçık ritimleri saldık, üstüne bakma. Şakaklarına damlayan batı kent yağmuru. Yolunu kaybetme, hayatına mal olur. Kara kra benim. Kra benim, kra benim. Kra benim, kra benim. Kra benim, kra benim. Kra benim. Kral benim. Yeah. Kral benim.